Ne güzel bir ben.
Vur şuraya.
Kara Kenanlık yapacağım mı gene?
Yedi.
YouTube, YouTube.
Hangi şarkı ya? Söyleyeyim mi? Uğur Karamış.
Yok yok söyleme. Söyleme artık. Söyle.
Erkekler kolay.
YouTube, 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 YouTube.
Abi.
Allah Allah hem de şarkı işte iyi.
Bugün D J seçti. Hocam oğlum seni harbi bir kere.
Bugün tarihi söyle bakayım abuka.
Yok.
Abuka, bugünün tarihini söyle bakayım.
Çocuk.
Ya bir tane ne yapıyor?
Tarih tarih Allah. yirmi beş yirmi.
Ha, yirmi beş Kasım
Ne bugün? Bugün neden ne?
iki bin yedi.
Senin doğum günü.
Kim o?
Özgür.
<laughs>
Eğer çocuğun doğum günü oluyor bak. Onun da doğum günü demiş. Arabanın bunda da. Senin doğum günü yaklaşıyor.
yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen dört.
seksen dört doğumlu.
yirmi beş yirmi üç yaşım tam doldu.
dört sene geç geliyor askerlik.
Ama askerliği yapmadı daha.
seksen dört seksen dokuz beraber
Sen yaptın da ne oldun be?
Bir buçuk sene bitirdi oğlum.
Çolak Kadir.
Bir buçuk sene oldu bitireli.
YouTube'a vereceğim gene. Öyle var ya ya yaracaksın gene.
Sikimde olur mu?
<laughs> Bir ama vurayım bari be.
Abi gitmiş mi abi? Abi öldü. İnsan neden? Müzikçi. Allah verir. Allah mısın lan?
Kim o lan?
Allah mısın oğlum diyor. Ben de yokum valla.
Kırmak yok. Hemen öyle arkadaş.
Gidemem, gidemem. Bugün ne yer? Enişte falan. Neci be, neci bugün ne yer? Sen diyor, yaslara mı bağlanın diyor, hep kapkara giyinmişsin. <laughs>
Siyahçı.
Siyahları seviyorum.
Ben de severim.
Genelde hep siyah tişörtüm falan dolu benim.
Hacı. Gene ağzımı Bana
Aa zehirleme ben öldürürüm. Bana zehirlemesi ya. Başkasında bir aşağı var kafamı başkasını
Yalan. Allah Allah. Şarkı söyle de dinleyelim anlatayım.
Bilmiyoruz.
Ölürüm mü diye? Söylerim vallahi ben.
Avukat söyler avukat.
Düdük olma. Düdük düdük. Düt. Düt düt dedi.
Hatta
Eyvah.
Yazılmasın ama.
Hangi?
Aldatanı aldatmak zevktir. Ama seveni aldatmak kahpeliktir.
Tamam, YouTube'a vereceğiz.
Sonradan öğrendim değil mi?
Kahpelik yaptık, aldattık.
Şimdi bunu nasıl yapacağım biliyor musun?
Ya beni var ya öldürecekler ya.
Lan.
Ben ondan bahsediyorum.
Sevenle kavuştum.
Yapamam birader ya.
Sen Sevenle kavuştum.
Onlardan birini yedi.
Yok bekle.
Sevenler var ya.
Haydi. İnşallah. Haydi lan göçmen.
Evet.
YouTube'de internetçi.
Herkesin gönlünde bir yer var.
Öyle böyle dersinden öyle. İçin gizli.
Haram ya.
Aram ya aram. Kendi kendine gurur meselesi yapıyor.
Bir oldu ama senin olsun.
Kendi kendine gurur meselesi.
Şimdi.